Evet arkadaşlar, bugün yedinci sınıflar arasında sosyal bilgiler bilgi yarışması yapacağız. Oyunumuzun ismi sosbu. Öncelikle bu oyunu bize gönderen Devooyun sayfasına da teşekkür ediyoruz. Bu oyunu sipariş vermek için de yukarıdaki karttan Devooyun'un sayfasına ulaşabilirsiniz. Öncelikle oyunumuzu açalım. Biraz tabuya benziyor. Oyunumuzun içerisinden bir oyun haritası çıkıyor. Artı iki takımı temsil eden piyonlarımız var. Onları başlangıç noktasına koyalım. Artı bir de kum saatimiz var. Dakika tutmamızı sağlamak için. Ve oyunun içerisinde her üniteye özel kartlar var. İşte insanlar, yerler ve çevreler, üretim, dağıtım gibi, birey ve toplum gibi. Ama biz bugün kültür ve miras ünitesi yarışmasını yapacağız. Eğer vakit kalırsa üçüncü ünite nüfus konusundan da devam etmeyi düşünüyoruz. Şimdi gençler, öncelikle kurallardan bahsetmek istiyorum. Ön taraftakiler yedi C sınıf öğrencilerim. Arka taraftakiler ise yedi A sınıf öğrencilerimiz. Öncelikle kendini tanıt oğlum, ismin?
Mehmet Ege Çekıcı.
Evet, devam.
Yağız Çelik.
Vefa Ceylan.
Ahmet Selim İnci.
Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi çocuklar, ikinci üniteden size yarışma yapacağımı söylemiştim. Kültür ve miras. Bugün Osmanlı tarihiyle alakalı sorulara doyacağız. Şimdi bu kartların içerisinde kavram kartı, soru kartı ve resim kartı olmak üzere üç farklı kategori var. İçerisindeki bilgilerin karşındaki arkadaşınıza anlatmanız gerekiyor. Öncelikle yedi A sınıf öğrencileri başlayacak. Hazır mıyız?
Hazırız. Hazırız.
Şimdi bakın, kırmızı renk hanginiz olsun?
Yedi C.
Yedi C olsun.
Kırmızı yedi C, beyaz
yedi A.
yedi A.
yedi A sınıfı olsun. Şimdi diyelim ki bir dakika süreleri var. Bir dakika içerisinde dört tane kelime anlattınız başarılı bir şekilde. dört tane adım ilerliyorsunuz. En sona ilk gelen bu yarışmayı kazanıyor. Anlaşıldı mı?
Anlaşılır.
Anlaşıldı.
Bir defa pas deme hakkınız var. Ona da dikkat edin. O halde ilk olarak yedi A sınıfı ile başlayabiliriz. <clears throat> Kültür ve miras. Ben kontrol ediyorum.
Konu, konu saat sizde değil mi?
Kum saati bende. Başlatacağım. Hazır olduğunda söyle, başlatıyorum.
Hazır.
Evet, süren başladı.
Ee, Bizim e, Osmanlı e, hangi e, neye mensuptu?
Selçuklu. Kayı boyu.
Evet. Doğru bildin.
Memlüklüleri yenerek halifeliğin Osmanlı Devleti'ne geçmesini sağlayan padişah kim?
Gazneli Mahmut.
Doğru mu?
Altta yazıyor bak.
Yanlış.
Ama deneyebilirsin. Devam et.
Ee, eski me- me- eski meclisin adı neydi?
Bu, bu pas oldu bu arada.
Eski meclis. Ee, Osmanlı Devleti'nde hani sadrazam olur, kazasker olur, defterdar olur.
Anlat da. Dirlik.
Meclis diyor oğlum.
Meclis.
Ha, meclis diyor pardon. Meclis.
Ortak kararların konusu.
Başka pas hakkınız yok.
Divan.
Çok yaklaştın, devamını da söyle.
Divan değil mi?
Devamını da söyle.
Devamını söyle.
Bitti.
Süreniz bitti. Divanı Hümayun olacaktı.
Hocam aklıma gelmedi. Ya tam, tam adını bilmiyorum.
Kabul edemiyoruz.
Kaç tane bitti hocam?
Bir tane bildiler.
Bir tane bildiler.
Çok kafam karıştı.
Kayı boyunu bildiler ama Yavuz Sultan Selim ile Divanı Hümayun'u bilemediler. O halde bir adım götürdük. Evet, şimdi yedi C sınıfımızda hazır olduğunda bana söyleyebilirsin.
Hazırım.
Süren başladı.
Ee, Osmanlı Devleti'nin fethettiği yerlerde kalıcı olmak amacıyla
İskan politikası.
bir soruyu okusaydım.
E, tamam, bildiğini ver. Evet.
Ee, neydi? Nasıl anlatabilirim ki?
Süren azalıyor.
Ee, şu an e, Diyanet İşleri
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kim, kim, kimse, kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin, ne dinleyen.
eskiden Diyanet İşleri şey Diyanet İşleri mi?
Şeyhülislam.
Evet. Hocam.
Tamam, iki oldunuz.
Ee, Haçlıların e, bize saldırdığı e, seferler ne denir?
Haçlı seferleri.
Doğru.
Evet.
Maşallah.
Ee, Osmanlı döneminde adalet işlerine bakan müderris ve
E, Kazasker.
Evet, dört oldular. <laughs> Fark açılıyor.
e,
Hızlı olun.
e, Çinlilerin icat ettiği ve coğrafi keşiflerde e, evet.
Pusula.
Oo. Evet, süreniz bitti. Bir dakikanız tamamlandı.
Hocam bir şey soracağım hocam.
Beş.
Resim kartlarını nasıl kullanacağız?
Bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş.
Anlatmaya çalışıyorum.
beş adım götürüyoruz.
Beş.
Evet, yedi C sınıfı yolu yarıladı bile. Tebrik ediyorum Ege, çok güzel bir başlangıç yaptınız.
Selim böyle çıkamayız gidiyoruz.
Sağ olun hocam.
Evet, şimdi sıra yedi A sınıfında. Eğer bu sefer de bir tane bilirseniz fark iyice açılacak. O, o zaman sana büyük iş düşüyor.
İnşallah hocam.
Şöyle yapıyorum. Evet, başlayabilirsin.
Evet evet. Hocam şey yapıyorsun.
E, camilerde olan bir şey. Camilerde olan bir sanat.
Ee, Çin'i.
Aynen.
Çok güzel.
Bir tane ilerledim.
Osmanlı Devleti'nin Rumeli'deki ilk toprağı nedir? Hatta orayı vermişlerdi.
Çimpe Kalesi.
Aynen.
Çok güzel.
E, Piri Reis ne?
Ee, Priz Kaptan Derya.
Süper.
Pas.
Bir tane pas hakkınız.
Osmanlı Devleti'nin Fetret devrine girmesine neden olan savaş hangisiydi? Hatta Timur.
Ee, Ankara Savaşı.
Çok güzel.
Atabilirsin.
Bir yere saldırma eylemine ne deniyor?
Ee, işgal.
Aa,
Akın, akıncılar.
bir yere saldırma işlemine.
E, fethetmek.
Onu biraz basit haline
Fetih.
Doğru. <laughs>
Ee, şimdi hani böyle bazı şeyler büyük. Bir de onların küçüğü var.
Evet.
O küçüklere ne deniyor?
Yani e, orta boy.
Ha, küçük küçük iyice küçük. Büyük bir şey küçültmeye ne deniyor? Hatta e, müzesi var İstanbul'da.
E, İstanbul'da Minyatürk.
Bitti.
Evet, bitti.
Tam minyatür sanatı derken
Bitti.
Aa,
kaç tane bildik hocam?
Bu ikisi bu da çıktı. Bildiklerini sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane
Altı.
Hocam oraya yaptık.
bildiler. beş tane bildiler
iyi geldik yani.
Altıya ulaştılar.
ama yaklaştınız. Güzel.
Güzel hocam.
Şimdi onları da bırakıyoruz.
Bence değil.
Daha çekişmeli olacak inşallah.
İnşallah.
Şimdi yedi C sınıfı.
İnşallah hocam.
Bitime çok az kaldı.
Hadi biz.
Kimde kaldı sıra? Yağız, sen anlatıyorsun.
Yağız.
Ben anlatıyorum.
Hazır olduğunda başlatabilirim.
Hazırım.
Başladı.
on altıncı yüzyılda Almanya'da başlamış ve Avrupa'ya yayılan Hristiyan...
Reform.
Doğru.
Güzel.
Ee, Divan-ı Hümayun'da e, ki biri e, hazine.
Ee, defterdar.
Çok güzel.
E, Kaptan Derya ne komutanı?
Gemi komutanı. Ee, ordunun adı.
O ordunun adı ne?
E, donanma.
Oo.
Oo güzel.
Güzel. üç oldu.
on yedinci yüzyılda Osmanlı topraklarını yaklaşık kırk yıl gezip Seyahatname adlı kitabı yazan kişi kimdir?
Evliya Çelebi.
Oo.
Ee, peki ne yolları var?
Osmanoğulları.
Ne yol ne yolları var?
Karamanoğulları. Karamanoğulları.
Ne yolları var? Yol.
Yol, yol ha. <laughs> Ee, ne yolları? İpek yolu, baharat yolu.
O ne yolu?
Ticaret yolu.
Cepte. Ee, peki neyse pas pas.
Tamam, bir tane pas hakkınız vardı.
Ee, bit,
Kervansaray olacak.
Ha,
bitti.
Ha.
Bitti.
bitti mi?
Süreniz bitti.
Kaç tane?
Kaç tane bildiler hocam?
bir, iki, üç, dört. dört tane ileri götür.
dokuz.
bir, iki, üç, dört, dokuz.
Dokuz.
Selim beş tane veya altı tane bilmem lazım.
dokuza geldiler.
Hadi.
Çok az kaldı.
Ben de. Gidiyorum.
Çok.
İyi gidiyoruz.
Hazır mısın?
Hazırım.
Başlıyoruz.
Kelime olarak yeniden doğuş anlamına gelen Avrupa'da.
Rönesans.
Evet. Ee, yeni e, değişmeler, yeni yenilikler yapmıştır. Nizam-ı Cedid.
İkinci Mahmut.
Oo, bu zordu ama.
Fetret devrini bitiren Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu sayılan padişah.
İkinci Mehmet. Birinci Mehmet. Birinci Mehmet. Birinci Mehmet. Birinci Mehmet.
Evet, birinci, ikinci.
Ee, şimdi Osmanlı e, ayrılmıştı. Her birine ne ad veriliyordu? Hani Moğollar.
Derebeylik.
Ee, dereyi çıkar.
Beylik.
Çok güzel.
Ee, bizim Osmanlı'nın kendi e, marşı vardır ve onu çalanlar var. Ne denir ona?
Pasta pas pas pasta pas.
Bunu bilirdin ama.
Hayatta bilemem.
Ee, bin Fransa'da meydana gelen halkın ayaklanıp kral.
Mehter Marşı'ydı.
Reform. Fransız ihtilali. Fransız ihtilali. Fransız.
Ee, şimdi e, başbakana ne deniyor şimdiki?
Cumhurbaşkanı.
Başbakan. Osmanlı'daki başbakan.
Padişah.
Evet, süreniz doldu. Kaç bildiler? bir, iki, üç, dört, beş adım götürüyoruz.
on bir.
Süper.
Çok iyi.
Sona çok az bir zaman kaldı. Evet Ege, bak bu son şansınız gibi bir şey.
Hazırım hocam. Hazırım hocam.
Yaptınız yaptınız.
Hazırım hocam.
O halde süreniz başladı.
Ee, Osmanlı'da astronomi çalışmaları yapan, e, hatta e, Ayasofya Medresesi'nde çalışan.
Ali Kuşçu.
Evet. Al. on beşinci ve on altıncı yüzyılda Avrupa'da ortaya çıkan ve dünya tanıma ve kaynaklardan...
Coğrafi keşifler. Keşifler.
Aha. Ee, Ahi Evren'in kurduğu şeyin adı neydi?
Ahilik.
Güzel.
Ee, üçüncü Ahmet'in e, kurduğu devir ne denir?
Lale Devri.
on sekizinci yüzyılda Avrupa'da ortaya çıkan ve her konuda aklı öncelik e- tanıyan düşünce.
Aydınlanma Çağı.
Hadi yetiştiniz.
Ee, neydi?
İki tane
Devşirme sisteminde kimler yapılırdı?
Ee, şey, e, Hristiyan çocuklar.
Hayır, onlar ne denir?
Yeniçeri, Kapıkulu.
Tamam.
Ee, reform hareketini başlatan kişi.
E, Albertinler.
Bir kaldı.
Yes.
Oh!
Bitti.
Kazandılar. on üçe geldiler ve yedi C takımı son anda yaptıkları bir atak ile birlikte yarışmayı kazandılar. Tebrik ediyorum. Aferin. Ama siz de güzel iş çıkardınız.
Bir şey yok. Helal olsun. Sağ olun.
Hocam kartlar.
Tamamdır.
Tebrik ederim Fatih.
Tebrik ederim.
Güzel.
Tebrik ederim.
Evet arkadaşlar, böylece yedinci sınıflar arası sosbu yarışmasında sonuna gelmiş bulunuyoruz. E kazanan sınıfa da bir ödül verelim değil mi? Ödüllerimiz yedinci sınıf İSEM Yayınları Soru Bankası. Ben de İSEM Yayıncılık'ta yazarım bu arada. Oğlum sana, bu da senin kitabın. Öncelikle sizi tebrik ediyorum. Sevgili arkadaşlar, çok fazla mesaj geliyor. Hocam bu oyunu nereden aldınız? Nereden sipariş verebiliriz? Nasıl temin edebiliriz gibi çok fazla soru geliyor. Onun için de açıklamalar kısmına bu oyunu temin edebileceğiniz e, linkler koyacağım. Açıklamalar kısmına tıklayarak oradan Devooyun sayfasından da sipariş edebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, videomun sonunda bir çekiliş ile bitirmek istiyorum. Elimde var olan bu sosbu oyunu şanslı bir arkadaşımıza hediye etmek istiyorum. Oyunun içerisinden rastgele bir kart alıyorum ve kart içerisindeki soruyu size soracağım. Doğru bilen bir arkadaşa elimdeki bu oyunu ücretsiz bir şekilde göndereceğim. Sorum geliyor. Osmanlı Devleti'nin Fetret devrine girmesine neden olan savaş hangisidir? Doğru cevaplarınızı mutlaka yorumlar kısmına yazmanızı bekliyorum. Size daha rahat ulaşabilmem için mutlaka Instagram kullanıcı adınızı da yazın ki oradan çekilişi kazananlara D M'den ulaşabileyim. Böylece bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yeni videolardan haberdar olabilmek için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Like atın.